Güçlü Özgan, hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamayla, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilen başkanı Joe Biden'dan gelen açıklamayla Türkiye'de ne diyelim bu Ermeni soykırım meselesiyle alakalı başlık daha fazla tartışılır oldu.
Aslında bekleniyordu.
Tabii.
Yani Biden daha seçim döneminde bu ifadeyi kullanacağını net şekilde dile getirmişti zaten.
Evet, hattımızda Sayın Doğu Perinçek var, Vatan Partisi Genel Başkanı. Sayın Perinçek, iyi günler diliyoruz.
İyi günler, iyi günler efendim.
Sayın Perinçek, siz yaptığınız açıklamalarda bu karar sonrası, yani Biden'ın bu açıklamasından sonra yaptığınız açıklamalarda meselenin siyasi ya da diplomatik değil hukuki olduğu üzerine vurgu yaptınız hep.
Evet.
Bunu detaylandırabilir misiniz acaba bizim için?
Evet. Şimdi tabii bu konu aslında hukuki ama Amerika tarafından gündeme getirilmesi siyasi ve askeri, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu mesele şuradan hukuki. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları soykırımı bir suç olarak tanımlıyor. Zaten Birleşmiş Milletler 1948 Soykırımı Önleme ve Cezalandırma Sözleşmesi'nde bir suç tanımı yapılmış. Aynı yan kesicilik suçu gibi, hırsızlık veya adam öldürme suçu gibi bir soykırım suç tanımı var.
Hı hı.
Ve bu suç tanımına uygun olan eylemleri yapanlar da o suçun faili oluyor ve cezalandırılıyor. Şimdi o nedenle suçluya kim karar verir, kim hüküm kurar? Mahkeme hüküm kurar, yetkili mahkeme. Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi de yetkili mahkemeyi belirlemiş. Diyor ki ya diyor suçun işlendiği yerel mahkeme, diyelim Iğdır Mahkemesi, Kars Mahkemesi, Erzincan, Erzurum, Van Mahkemesi gibi ya yerel mahkeme veya Uluslararası Adalet Divanı, yani iki tane yetkili mahkeme var.
Hı hı.
Yerel mahkemeler ve Uluslararası Adalet Divanı. Şimdi gene Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Perinçek İsviçre davasında, Ali Mercan İsviçre davalarında büyük mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin büyük dairesi yine Perinçek İsviçre davasında 3 ayrı karar vermiş. Bu kararlarda şunu belirtiyor. Diyor ki bir mahkeme kararıyla mahkumiyet söz konusu değil, mahkeme kararı yok, Ermeni soykırımı yok. Bu kadar basit.
Hı hı.
Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu kararı içtihat haline geldi. Onu da belirtti. Yani en başta Doğu Perinçek İsviçre ve Ali Mercan İsviçre davalarında bu karar verildi.
Hı hı.
Fakat daha sonra diyelim Hırvatistan kararında, Afrika ülkelerindeki soykırım iddialarıyla ilgili kararlarda hepsinde Perinçek İsviçre davasına göndermeler var. Hatta bazı kararlarda 6 sayfa göndermeler var. Ve orada da demin söylediğim gibi soykırım suçunun tanımı yapılıyor ve buna ancak uluslararası mahkemenin veya yerel mahkemelerin karar vereceği belirtiliyor. O bakımdan hukuken meseleye baktığımız zaman Bir soykırım suçu 1915 yılında ve sonrasında işlenmiş değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin belirttiğim kararlarında da açıkça bu ifade ediliyor. Bir de şu çok önemli. Bu bir suç diyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Suça kim karar verir?
Hı hı.
Mahkeme. Onun için parlamentoların, cumhurbaşkanlarının, akademik kurumların, belediyelerin veya da çeşitli idare organlarının veya herhangi bir makamın soykırım hakkında karar verme yetkisi yok.
Evet.
Evet.
Biz de evet, buyurun.
Sayın Perinçek, bu açıdan bakıldığında Türkiye'nin çok da endişe etmesi gereken bir durum yok gibi o zaman.
Hiçbir endişe edecek bir durum yok. Ama Türkiye'deki Amerikancılar Türkiye'yi kaygıların ve telaşın içine sokmaya çalışıyorlar. Bir korku iklimi yaratmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin durumu o kadar sağlam ki bakın, Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü 4 gün önce gazeteciler sorduğu zaman dediler ki gazeteciler, Biden soykırımı Türkiye'de Ermeni soykırımını tanıyan bir açıklama yapacak.
Hı hı.
Ne dersiniz diye Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsüne sordular. Sözcü dedi ki bu iş dedi mahkeme tarafından, yargı tarafından karar verilir. Yani Biden'ın yetkisi olmadığını koskoca Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ifade etti.
Hı hı.
Yani dünyanın diyelim en yüksek makamı oluyor uluslararası kurumlar açısından.
Evet. Evet.
Birleşmiş Milletler'den daha üstte bir uluslararası kurum var mı? Yok. O uluslararası kurumun en yüksek yetkilisi diyor ki mahkeme kararı olmadan, yargı kararı olmadan soykırımdan falan bahsedilemez. Bu kadar olay basit.
Hı hı.
Biz bunu anlatabilmişiz. Yani Birleşmiş Milletler'e anlatabilmişiz. Ondan sonra bütün dünyayı anlatabilmişiz. Fransız Anayasa Mahkemesi'ne, Avrupa'nın çeşitli yüksek mahkemelerine, İsviçre karşı tarafı olduğu halde Federal Mahkemesi bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararından sonra Perinçek hakkında ve Ali Mercan hakkında vermiş olduğu hükümleri kaldırdı.
Hı hı.
Ve bize tazminat ödedi.
Evet.
Tazminat ödedi bize. Yani şimdi biz bunu Federal Mahkeme İsviçre'nin, Alman mahkemelerine, Fransız mahkemelerine, onu Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine kabul ettiriyoruz. Ama bizim devletimiz, bizim Dışişleri Bakanlığımız, bizim hükümetimiz tarihçilere havale edelim falan diye saçma sapan, olayı anlamayan açıklamalar yapıyorlar. Ama onun şimdi düzeleceğini görüyorum ve düzelme başladı.
Hı hı.
Sayın Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız dün iki ayrı açıklamasında yazılı olarak bizim bu tezlerimizi ifade etti ve aldığım haberler hükümet cephesinden bana yüksek düzeyde telefonlar da geldi.
Hı hı.
Bizim görüşlerimizin yarından bugünden itibaren hükümet tarafından da dile getirileceğini öğrendim ve memnun oldum.
Sayın Perinçek, burada muhalefet yoğun şekilde eleştirdi hükümeti. Yani burada bir Dışişleri Bakanlığı'nın ya da hükümetin dış politika anlamında, diplomasi anlamında bir başarısızlığı söz konusu mu size göre?
Muhalefet Biden'ın tarafında. Yani açık isimlerini söyleyeyim.
Hem Kılıçdaroğlu ama ondan da önce Meral Akşener burada Türkiye hükümetini suçluyor.
Hı hı.
Diyor ki Türkiye hükümeti yanlış tavırlar aldığı için ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri de bu hükmü verdi diyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye Meral Akşener ve Kılıçdaroğlu Amerika'ya direnme.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'ya direndiğin için bak başına bu işleri getiriyorsun Türkiye'nin diye tamamen Amerika cephesinden bir muhalefet yürütüyorlar. Ve bunlarınki Biden tayfası. Yani bu bir Türkiye'ci bir muhalefet değil.
Hı hı.
Amerikan cephesinden hükümetimize yöneltilen bir muhalefet.
Konuşmanızın başında bunun Biden'ın bu açıklamasının hani Amerika'nın askeri hedefleri açısından değerlendirilmesi gerektiğini söylediniz. Hı hı.
Tabii çünkü bakın bu savaş borusu, savaş demeyeyim de hücum borusu öttürdü Amerika bu açıklamasıyla.
Hı hı.
Zaten haritalara bakalım. Getirmiş Yunanistan'a, Dede Ağaç'a 50 tane yeni Apache savaş helikopterini yerleştirmiş. Dede Ağaç'a üs kurmuş. Larissa'ya, Kavala'ya, Selanik'e, Filipoviç'e, yani Yunanistan'a bakıyorsunuz her tarafı Amerikan bayraklı, Türkiye'ye hedef alan üsler. Dönüyorsunuz Girit aynı şekilde Güney Kıbrıs'ı silahlandırıyor.
Hı hı.
Suriye'nin kuzeyinde Amerikan üsleri, Irak'ın kuzeyinde Amerikan üsleri, Gürcistan'da Amerikan üsleri, Ukrayna'da Amerikan yığınağı, bir de Kırım'ı ele geçirmeye çalışıyorlar. Baktığımız zaman Karadeniz, Akdeniz'den Suriye ve Irak kuzeyinden ta Hürmüz Boğazı'na kadar Türkiye'yi Amerikan namluları, İsrail namluları kuşatmış durum. Türkiye'nin bu tabloya göre çözümler üretmesi lazım, tehdidi net olarak belirlemesi lazım ve burada da Kıbrıs'tan başlayarak bu tehditleri bertaraf etmesi lazım. O da nasıl olur? Biz gittik Abhazya Cumhurbaşkanı ile görüştük. Abhazya ile ortak bildiri imzaladık Vatan Partisi olarak. Abhazya Kuzey Kıbrıs'ı tanımaya hazır ve hatta şimdi Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'ni ziyaret etmek istiyorlar. Rusya, buradan ilan ediyorum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya hazır. Zaten Abhazya Rusya ile birlikte hareket ediyor. Azerbaycan, İran, ta Çin'e kadar uzanan bir tanıma potansiyeli var Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin. Bunun değerlendirilmesi için Türkiye'nin kendini kararlı olarak savunma kararı alması lazım.
Bu noktada İngiltere'nin son çıkışı, daha doğrusu Sunday Express'teki haberi nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Perinçek?
Kimse çok iyi, çok olumlu, çok olumlu, çok güzel. Batı cephesinin de bölündüğünü gösteriyor. Bu Almanya'da bu Amerikan planlarına sonuna kadar tabi olmayacaktır. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Almanya'nın da birçok konuda Asya ile birlikte hareket ettiğini, Çin'le ve Rusya ile ilişkilerini geliştirmeye çalıştığını görüyoruz. Çünkü yükselen ekonomiler Asya ekonomileri, yükselen uygarlık Asya uygarlığı. Çin Halk Cumhuriyeti bugün satın alma paritesi gücü açısından dünyanın birinci ekonomisi haline geldi. Hindistan hızla ikinci ekonomi olmaya doğru gidiyor. Yani Standard Chartered'ın İngiliz Büyük Bankası'nın yaptığı araştırmada 2030 yılında dünyanın birinci ekonomisi Çin, ikinci ekonomisi Hindistan, Amerika ancak üçüncü ekonomi ve daha şimdiden satın alma paritesi açısından Çin Amerika'yı geçmiş durumda. Hindistan da çok büyük bir güç olarak ekonomide yükseliyor. Asya uygarlığı, Asya ekonomileri, Asya'da icatlar, Asya'da siyasi ağırlık, artık yükselen uygarlık Asya odaklı. Türkiye'de o Asya uygarlığının bir ön cephesi haline geldi. Bu konumunu çok iyi değerlendirebilir.
Evet, siz yine bu son gelişmelerle ilgili örnek verirken Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklama da dahil tabii buna. Rusya'yı adres olarak gösterdiniz ve dediniz ki Rusya ile ilişkileri daha da büyütmenin zamanıdır. Ama buna itiraz edenler de diyorlar ki Rusya'da soykırımı tanıyan ülkeler arasında. Bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir Sayın Perinçek?
O Rusya'nın hatası düzeltilir.
Hı hı.
Bakın bunu düzeltilebileceğini Rus Patrikhanesi'nin 2016 diye hatırlıyorum. Bir yanlış varsa düzeltelim.
Hı hı.
Yani 2016 galiba Rus Patrikhanesi o zaman Türkiye tarihine bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin ve Türkiye'nin tarihinde azınlık kavimlere ve azınlık mezheplere, dinlere karşı efendim bir katliamdı, şiddetti falan böyle şeyler olmadığını bizzat Rus Patrikhanesi açıkladı. Ve
Evet, Kiril'in açıklaması var.
Evet.
ben yani Rusya'da şimdi Çin de aynı tehditlerle karşı karşıya. Mesela bizim Ermeni soykırımı belası Çin'e karşı da diyorlar ki Uygur soykırımı yapıyor Çin Halk Cumhuriyeti. Değil mi? Amerika ve Batı'nın bazı ülkeleri.
Evet.
Ve aynı şekilde efendim Ukrayna'da ve Çeçenlere karşı Rusya soykırım yapıyor
Hı hı.
Hı hı.
diyorlar Batı merkezleri. Yani bu soykırım yalanı Batı emperyalizminin merkezinde Amerika var bunun. Hatta Amerika demiş, Batı emperyalizmi de demeyelim. Batı emperyalizminin doğrudan doğruya hasım ülkelere, hasım ilan ettiği Rusya gibi, Çin gibi, Türkiye gibi, İran gibi ülkelere karşı kullandığı siyasi bir alet.
Evet. Peki bu noktada Sayın Perinçek bir yandan da 1915 öncesinde sonrasında, hatta kimileri bunu 1800'lerin ortasına kadar getiriyor. Bir de yaşanan olaylar var ve Ermenilerin bunlarla ilgili şikayetleri var. Vatan Partisi olarak buna bakışınız nasıl? O zamanlarda yaşanan bu olaylarla ilgili nasıl bir perspektif dillendiriyor Vatan Partisi?
Bir kere bir tarih gerçeği var. Karşılıklı kırımlar, yani katliamlar oldu. Bu bir tarih gerçeği ama neden, hangi sebeple oldu? İlk başta Çarlık Rusyası, sonra İngiltere ve Fransa Türkiye'deki Ermeni çetelerini örgütlediler ve onlara silah verdiler ve bir takım Ermeni ayaklanmaları kışkırttılar ve bu ayaklanmaları silahla desteklediler. Burada Çeşitli karşılıklı kırımlar oldu. Bakın, kırım başka, katliam başka, İngilizce'de diyelim massacre, o başka bir şey.
Hı hı.
Genocide, yani soykırım başka bir şey. Soykırım Birleşmiş Milletler'in Soykırım Sözleşmesi'nde bir suç olarak tanımlanmış. Soykırım bir ceza hukuku kavramı, bir suç tanımı. Ama katliam, ondan sonra kırım vesaire, o karşılıklı kırımlar, bunlar tarih kavramları ve olaylara ilişkin kavramlar. İkisini ayırmak lazım. Tarih konuları tartışılır. Tarihçiler araştırır, tartışır. Orada da biz bütün Rus arşivlerini, Moskova'daki Ermenistan'dan getirilmiş arşivleri taradık, çıkarttık ve şunu gördük. İşte Lalayan'dı, Boryan'dı, Karinyan'dı ve eski Ermenistan Başbakanı Kaçaznoni'ydi. Ve hepsi burada Ermenilerin yabancı devletler tarafından kışkırtıldığını bizzat Ermeni devlet adamları ve tarihçileri ifade etmişler. Ve bunun sonuçlarını feci olduğunu ve karşılıklı kırımlar olduğunu kabul etmişler. Bunlar tarih tartışmaları. Ama soykırıma geldiğiniz zaman orada bir tarih tartışması yok. Orada bir suç tanımı var. Suça da kim karar verir? Yetkili mahkeme karar verir.
Evet.
Yetkili mahkeme kim? Orada Birleşmiş Milletler Sözleşmesi açıkça belirtmiş. Diyor ki yetkili mahkeme suçun işlendiği yerin yerel mahkemeleridir ya da Uluslararası Adalet Divanı'dır. Yani buna Erzincan Mahkemesi, Erzurum, Iğdır, Kars mahkemeleri karar verir veyahut da Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı karar verir.
Evet, bu noktada bir itiraz da şu Sayın Perinçek, diyorlar ki bu da aslında siyasi bir tartışma sayılır. Yani bu suç işlenmişse de Cumhuriyet döneminde işlenmemiş, Osmanlı döneminde işlenmiş. Yani Osmanlı döneminde işlenen bu suçu hala neden savunmaya çalışıyorsunuz Cumhuriyeti savunanlar? Böyle bir ifade var. Cumhuriyeti savunuyorsanız.
Ama bu çok çok aldatıcı, çok yanlış. Çünkü yabancı bütün Amerika'nın daha önce senatoya gelen kararlarda ve çeşitli Amerikan eyaletlerinde alınan kararlarda 1915 ile 23 arasında işlenen suçlar diye tanımlanıyor. Yani Cumhuriyet de bu işin içine katılıyor. Bir ikincisi, biz yani Osmanlı Devleti'nin mirasçısıyız. Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı Devleti'nin mirasçısı ve biz niye Osmanlı Devleti'nin yapmadığı bir şeyi üstlenelim ve kurtulmak için Osmanlı Devleti'nin üzerine atalım? Bu çok büyük bir feci bir yanlış olur. Ondan sonra bu da Türkiye'yi Türkiye'ye uzatılan bir olta ısırırsanız ondan sonra oltaya yakalanırsınız.
Evet.
Çok çok büyük yanlış. Çünkü hem tarihi gerçeğe uymuyor hem de hukuki gerçeğe uymuyor. İki bakımdan da Osmanlı Devleti yaptı demek yanlış. Zaten suçları da devletler işlemez. Onu da tespit edelim. Yani ceza hukukunun öznesi bireylerdir veyahut da bir araya gelen bireylerdir, topluluklardır falan.
Hı hı.
Ama devletler, tüzel kişiler suç işlemez. O bakımdan da bu çok çok yanlış. Talat Paşa falan gibi devrimci kahramanları suçlamak da yine emperyalist cepheden yapılan bir şey. Şimdi Talat Paşalar kim? Bunlar 1908 devrimini yapmış Leninler, bütün dünya, Çin kaynakları, Rusya kaynakları, dünyanın diğer kaynakları hep 1908 devrimini ve İttihat Terakki'yi devrimci bir yönetim olarak, hürriyetçi, bağımsızlıkçı bir yönetim olarak saptamış.
Hı hı.
Yani aslında burada Türkiye'nin hürriyet ve istiklal tarihi suçlanmak isteniyor.
Evet. Sayın Perinçek, son 4-5 yıla baktığımızda bile Amerika ile Türkiye arasında bir uzaklaşma, kopuş demek belki çok sert bir yorum olur ama hani işte FETÖ darbe girişimi arkasından S-400 ve F-35 krizleri, bunlar devam ediyor hala. Bir de şimdi Biden'dan gelen bu açıklamayla beraber Washington-Ankara ilişkileri nasıl bir yöne doğru evrilecek size göre ya da bir politika değişikliğine gitmesi gerekir mi Türkiye'nin?
Tabii gitmesi gerekli çünkü şu haritayı koyalım önümüze. Yunanistan'da her tarafta Amerikan üsleri. Dede Ağaç'tan başlıyor. Yani bizim sınırımızda elinizi uzatsanız orada Dede Ağaç var. Oraya 50'den fazla Amerikan hücum helikopteri kondu ve savaş silahları kondu. Dede Ağaç'tan sonra işte Larissa'ydı, Kavala'ydı, ondan sonra Selanik'te, aşağıda Filipoviç'ti güneyde. Sonra Girit'i silahlandırdılar Akdeniz'in içinde. Güney Kıbrıs'a silah yığdılar. Geçiyorum Suriye'nin kuzeyi, Irak'ın kuzeyi ve yukarıda Kafkaslar'da Gürcistan, hatta Ukrayna Karadeniz'de ve NATO'ya girmiş olan Bulgaristan ve Romanya, bütün Türkiye'nin etrafını Amerikan üsleri çevirmiş durumda ve namlular Türkiye'ye dönmüş.
Hı hı.
Yani Türkiye'yi Amerika niye bu kadar etrafımızı çevirmiş ve silahla bizi tehdit ediyor? Çünkü Amerika'nın bölge planlarında merkezde bir ikinci İsrail devleti kurma var.
Hı hı.
Yani Kürdistan adı altında ikinci bir İsrail devleti kurma var.
Hı hı.
Ve burada da Türkiye'yi önünde engel olarak görüyor. Türkiye'nin etrafında üslerle kuşatıyor. Ve Akdeniz'de de Türkiye'ye yönelik Nabıldina gibi, Nemesis gibi intikam tatbikatları, yani Nabıldina Tevrat'tan bir intikam ismi.
Hı hı.
Ondan sonra Nemesis de Yunan intikam tanrıçası. Yani Yunan mitolojisinden ve Tevrat'tan tamamen intikam senaryolarıyla Türkiye'yi kuşatmış. Bu Türkiye'ye yönelik çok önemli bir tehdit.
Evet.
Çehov'un çok güzel bir sözü vardır. Rusların büyük hikayecisi, edebiyatçısı.
Hı hı.
Diyor ki herhangi bir diyor, oyunda diyor duvarda diyor asılı diyor bir silah görürseniz diyor o silah patlayacaktır diyor.
Evet.
Yani Türkiye'yi bu kadar silahla Amerika Birleşik Devletleri çevreliyor. Bunun bir anlamı var. Türkiye'ye karşı bir anlamı var. Çünkü Türkiye Amerika'ya direniyor ve Amerika Türkiye'nin elinden kurtulduğunu, yani denetiminden çıktığını Türkiye'nin ve Asya'ya yerleştiğini, Rusya'yla, İran'la ve Çin'le stratejik bağlar kurmaya başladığını görüyor ve bu bütün dünya dengelerini tabii etkiliyor. Bu nedenle Türkiye'yi tehdit ediyor.
Evet. Sayın Perinçek, son bir soru. Bu şu anki ifadelerinizden de anlaşıldığı üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı hem sizin şahsen hem de parti olarak bir cephe aldığınız böyle bir izlenim var. Peki Amerika Birleşik Devletleri içinde uzlaşılabilecek ya da oturulup konuşulabilecek parti olarak, Vatan Partisi olarak ya da sizin şahsen görüştüğünüz, konuştuğunuz ya da bunlarla da konuşulabilir dediğiniz unsurlar var mı? Yoksa külliyen Amerika Birleşik Devletleri yönetimini reddetmek mi gerekir?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri çok büyük bir ülke ve çok 200-300 yıl da olsa devrici bir tarihi var. Washington'lar var, Jefferson'lar var. 1861-65 arasında Abraham Lincoln'un önderlik ettiği Amerika'nın iç savaşı var.
Hı hı.
O da demokratik bir devrim ve savaştı. Biz o Amerika'nın Washington'lardan şeye uzanan, Lincoln'e uzanan, hatta yakın tarihte Roosevelt gibi demokrasi cephesinde yer alan, yani İkinci Dünya Savaşı öncesinde bir Amerikan liderleri var ve Amerika'nın bir demokratik birikimi var. Biz onlarla beraberiz ama bir de Amerikan emperyalizmi var. Bu Amerikan emperyalizmi düşmanlarını açıkça ilan etmiş. Asya'da diyor ki benim düşmanlarım Rusya'dır, Çin'dir, Türkiye'dir, İran'dır ve onlarla beraber olan ülkelerdir diyor. Yani hasmane bir tavır almış Türkiye'ye, Rusya'ya, İran'a ve Çin'e karşı. Ama burada tabii Amerika'nın içinde de bu Amerikan emperyalizminin bu tavırlarına muhalefet eden güçler var. Mesela daha yeni kaybettik. Amerika'nın eski Adalet Bakanı Ramsey Clark vardı.
Hı hı.
Mesela Ramsey Clark Amerikan Adalet Bakanlığı yaptığı halde her Amerikan emperyalizminin saldırgan tavrında nerede yer alıyordu? İşte Irak'ın yanında yer alıyordu, Suriye'nin yanında yer alıyordu, Türkiye'nin yanında yer alıyordu. Ondan sonra Çin'in yanında yer alıyordu. Yani Amerika'nın hedef aldığı ülkelerin yanında Kahramanca bir tavır alıyordu. Onu saygıyla anıyoruz. Şimdi o Ramsey Clark gibi Amerika'da böyle güçlü bir muhalefet ve Amerika'nın demokratik geleneğini temsil eden tabii önemli güçler de var.
Sayın Perinçek, çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
İyi günler diliyoruz size.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Size de sağ olun. Size de iyi.
Burada konuğumuz Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'ti. Burada benim en çok dikkatimi çeken söyledikleri arasında Türkiye'nin çok sakin olması gerektiği, bu anlamda bir panik havasıyla yeni politikalar, yeni söylemler geliştirmek yerine daha sakin hareket etmesi gerektiği.
Evet, bu son soruyla ilgili de ben hani bunu öteden beri merak ediyordum. Külliyen bir reddetme var mı diye. Yani Amerika Birleşik Devletleri olarak dünya özgürlük mücadelesi, dünya demokrasi mücadelesi tarihine ABD bir şey katmış mıdır?
Hı hı.
Evet dedi Sayın Perinçek. Yani burada Roosevelt'e kadar çekti çizgiyi gördüğüm kadarıyla. Roosevelt'ten sonra bir bozulma olduğunu düşünüyor.
Ya o var, bir de içeride de yani siyasi hakların savun Malcolm X'ler gibi isimler vesaire, bu isimler de var.
Tabii, tabii.
Şimdi bu isimleri de reddetmenin
Tabii.
bir anlamı da yok yani.
Evet, böyle bir dinamik süreç var. Yani hani bununla ilgili böyle bir emperyalist eğilimler taşıyan bir yönetim varken buna karşı da itiraz edenler var. Her yerde var. Yani en sert İsrail düşmanlığı, Yahudi düşmanlığı yapan merkezlere bakalım. Onlar bile İsrail'de en azından işte Haaretz gazetesi ne diyordur, değil mi?
Tabii.
İsrail'deki muhalefet ne diyordur? İsrail'de solcular ne diyordur vesaire gibi. Onlar da düşünüyorlar, bakıyorlar. Tabii bir yandan da yine işte Ermenistan'la ilgili, Ermenistan'da yaşayan ya da Ermenistan dışında yaşayan Ermenilerle ilgili biz ne dersek diyelim onların da bir söyledikleri var. Yani biz her ne kadar bu iş oldu olmadı vesaire böyle konuşursak konuşalım, onların da üstünde ısrar ettikleri noktalar var. Onlara ne diyor diye merak ettim.
Tabii o var.
Onunla ilgili de cevabını verdi Sayın Perinçek.
Bu kararda yani Biden'ın bu açıklamasının farklı bir sonucu da ortaya çıkacak. Yani Ermenistan zaten bu Karabağ'daki savaş sonrasında zaten bölgede bir yalnızlık içerisinde, o kayıpla beraber zaten iç dinamikleri de fazlasıyla harekete geçmiş durumda. Bu yalnızlığı, bu izole hali daha da zor şartları yaratabilir ülke içerisinde. Bu anlamda da Ermenistan'ın bölgede yalnızlaştırılmasını kolaylaştıran hamlelerin de Amerika'dan geliyor olması akıl alır gibi değil.
Ama oradaki Ermeni diasporası bu işe çok sevindi benim gördüğüm kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri içinde.
Tabii. Yok, Ermenistan'da da yani Erivan'da da gösteriler vesaire vardı.
Ama bu diyorsun kısa vadeli bir bakıştır diyorsun. Orta vadede, uzun vadede.
Yani tabii ülkeyi yalnızlaştıran, ülke ekonomisini zor duruma sokacak ya da işte ülke içerisindeki dinamikleri farklı şekilde harekete geçirebilecek bir karar.
Orada da Paşinyan istifa etti biliyorsun. Bu arada bir dipnot olarak verelim.
<laughs> Evet.
Tabii ki bu istifa hani vay efendim ben bu işi beceremedim bırakıyorum gibi değil de teknik olarak.
Değil, bir erken seçim zaten bekleniyor.
Tabii.
Evet, Haziran ayında yanılmıyorsam öyle bir karar zaten daha çok önce hemen savaş sonrasında açıklanmıştı zaten. Yani bir çok sürpriz bir istifa kararı ne oluyor dedirtecek bir durumda yok orada.
Evet.
Oradaki gelişmeleri de takip edeceğiz. İstiyorsan bir ara verelim.
Ara verelim. Aslında küçük bir parantezde yine Doğu Perinçek'in burada KKTC ile ilgili tanınması meselesiyle ilgili bir ifadesi vardı.
Evet.
Yani kendiliğinden söz oraya geldiği için ben de İngiltere'yi sormak durumunda kaldım. Ya bununla ilgili de enteresan gelişmeler oluyor. Yani bu mesela bahsetti Azerbaycan, Pakistan vesaire tanımaya hazır ülkeler hani ya da biraz itelesek tanıyacak ülkeler. Yani burada da şöyle bir argüman var. Birden yani Türkiye dışındaki ülkeler tanırsa Türkiye'nin KKTC üzerindeki hükmü şimdi olduğu gibi kalmaz diyenler var.
Evet, bu tartışma yani KKTC kurulduğu günden beri yapılıyor. Yani çok yüksek sesle dile getirilmese de ama hani bu konuda kafa patlatan, kalem oynatan kişiler bunu sık sık dile getiriyor. Evet, yani bunun 27 Nisan öncesinde İngiltere'den böyle bir haber gelmesi ki aynen 27 Nisan'da taraflar Cenevre'de bir araya gelecekler.
Zirveyi diyorsun değil mi?
İşte İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmış olması bağımsız bir karar almasına neden olabilir mi? Göreceğiz.
Yani tabii ki İngiltere'nin burada garantör devlet olduğunu unutmayalım. Bu arada Başkan Ersin Tatar Türkiye'ye geldi. Dolayısıyla o zirve öncesi bir hareketlilik var. Biz de bu hafta içi bir Kıbrıs meselesini değerlendireceğiz.
Yani zirvenin bitiminde 29'unda zirve sona erecek. Biz de 30'u Cuma günü bu konuyu enine boyuna ele alacağız. Ne kararlar çıktı? Belki ben çok sürpriz bir karar beklemiyorum. Sürpriz bir sonuç beklemiyorum kişisel olarak. Ama ne kararlar çıktı? Bundan sonra Kıbrıs'ta taraflar nasıl bir siyaset izleyecekler? Hani Türkiye zaten net şekilde Türk tarafı da bu konuda bastırıyor. Hani iki devletli çözüm en temizidir, en sorunsuzudur denir. Mesele
Anastasiadis'te federasyonla ilgili ne çabamız ne gücümüz varsa ortaya koymamız lazım. Çünkü bu tren kaçıyor olabilir demiş.
işte ama o tren çok çok önce kaçtı bence.
Evet.
Yani Annan planı sürecinde o iş zaten bitmişti.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.